Çocukken çok taklit yapıyormuşsun. Kimin taklitlerini yapıyordun?
Ee, öncelikle gördüğüm herkesin yapıyordum. Yani herkesin. Ama e, sesini taklit ettiğim Zeki Müren taklidi yapardım. Emel Sayın taklidi yapardım. Yani yapardım ya. Ben, ben Deniz taklidi yapardım. Ee, işte o sırada kimler gündemdeyse, kimler, kimler dinleniyorsa evde ya da işte televizyon daha etkiliydi şeyde, müzik hafızamda. Bizim evde çok müzik dinlenmezdi. E, kimi görsem bir mutlaka bir deniyordum. Ha, nasıl söylüyor ya falan diye hemen bir o oluyordum falan. Ee, aslında bence yeteneğimin kaynağı taklitti. Yani sesimi kullanabilme yeteneğim bir gün bir e, şancı bir hanımefendinin taklidini yaparken aa bu kızın galiba <laughs> yeteneği var falan gibi bir keş, keşif oldu.
İlk kim keşfetti ailede seni?
E, babam. Babam da çok e, sanatçı ruhlu bir insan. Resimler, resimler yapardı o da. Ya da bizi hep yönlendirirdi işte. Şimdi ben bir kelime veriyorum, siz bununla ilgili bir şarkı yapın gibi yarışmalar düzenlerdi. Kimin ne yeteneği varsa sergilenirdi pazar günleri bizim evde. İşte kimimiz dans ederdik, şiir yazmışsak onu okurduk. İşte yani ben her şeyi yapmaya çalışan biri <laughs> olarak alkışımı toplardım, pazar günü rahat rahat uyurdum.
Çok iyi bir sesin var. Ailede var mı sana birine?
Teşekkür ederim.
Bir...
Ya bu soru beni ailemle infiale düşürüyor. Yok bence <laughs> ama onlar olduğunu olduğunu düşünüyorlar.
Ha yok bence dediğin.
<laughs> Annem sesinin güzel olmadığını olmadığına ikna olmuyor. Ee, ama kulağı var gerçekten de. Hani çocuk eskiden öyleymiş. Mandolin eğitimi varmış herhalde.
Hmm.
Örgün eğitimde. Ee, mandolin çalmış ve hocalarından hep takdir toplarmış. Ee, annem bana şey öğretirdi işte, yemek masasından kalkılırdı, hep bunu anlatıyorum. Herkes odasına çekilirdi veya işte televizyon başına falan. Biz bir sofrayı kaldırmadan Yeşilçam, Türk sanat müziği şarkıları söyletirdi annem. Orası öyle değil falan diye.
Aa,
İşte boş çerçeveler, bir demet Yasemenler. Annem bana, bana beni biraz çalıştırırdı ama sesi yoktu yani.
çok güzel ya.
Ama iyi bir dinleyici annem. Annemde şeylik vardır yani, hit radarıdır. Bir şarkının yürüyüp yürümeyeceği annemin tepkisinden belli olur yani.
Hmm.
Albümü dinletince ne dedi?
Ya annem çok seviyor zaten. Ee, kızı olduğum için herhalde objektif de davranamıyor olabilir. <laughs> Favorileri sürekli değişti onun da benim gibi. Bir ara ve çocuk dans et diye çok e, yüksekti. Bu sıralar biraz ezik dinliyor. Ee, Sana Yıldızlar Ödediğimde duyar duymaz demişti. Ay Bengü bu şarkı bir şey olacak galiba diye. Ee, annem de Mabel Matiz hayranı ve yani maalesef sevdiği şarkıları aşırı takıyor. <laughs> Sabah uyanır uyanmaz bir ara, ya geçen yaz uyanır uyanmaz düldülle uyanıyorduk. Gözümüzü düldülle açıyorduk ve akşama kadar beş altı kez dinleniyordu.
Ne güzel.
Annemi e, şey müzik hayatında yani, ama çocukluğumuzda öyle değildi. Çocukken sürekli sessiz olun, şunun sesini kısın, bağırmayın gibi bir şeydi.
E şimdi kız artık şarkıcı, yapacak bir şey yok.
Aynen, gurur duyuyordur tabii. <laughs>
Ee, sahnede defalarca seni izlemiş biri olarak şu lafın benim e, dikkatimi çekti. Güzelliğim sahnede ön plana çıkmasını istemedim. Sahne performansını ön planda çıkardım her zaman demişsin bir yerde.
Yani bu...
Ee, şu bu neden buraya takıldım ben? Ee, gerçekten sahnede bambaşka birisin. Yani şimdi burada seni izlemeyenler, <laughs> yani bir laf vardır ya, e, sanatçılar da sahnede devleşiyor falan diye. Ee, e, sahne performansın çok iyi.
Ay, teşekkür ederim.
Yani sadece sesin ve şarkıların değil, repertuarın çok iyi zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, iki buçuk saat, e, iki saat neyse işte bir anında aa bitti mi yirmi dakika oldu daha filan oluyorsun yani.
Ay ne güzel, hap gibi.
Ben çok eğleniyorum senin sahnende.
Ay, çok sevindim.
E, o yüzden de bunu niye söyleme gereğini duydun? Ya da gerçekten bunun için özel çalıştın mı?
Ya böyle bir soru gelmişti. Zannediyorum Hakan'ın e, röportajıydı. E, görsellik sence neresinde bu işin gibi? Ya görsellik hani tabii ki olsa güzel olur ama ben tabii ki bir müzisyen olarak gönlüm el vermez görseli olmayan şarkı söylemesin, sahneye çıkmasın diyemem. Yani bir de güzellik bütünsel bir güzelliktir yani, hani formal bir şey değil bence güzellik ama şu alınmış bir karar erken yaşlarımda, yirmi bir yirmi iki yaşlarımda e, neyi ön plana çıkarırsan insanlar oradan e, tutunmaya, eleştirmeye, insanlar orayla ilgilenir gibi bir farkındalık geliştirmiştim.
Hı.
Bilmiyorum doğru mu?
Çok doğru.
Ve e, ben de bunu halbuki süsüme püsüme çok düşkün biri olarak, yani güzel insan çok severim, gö- güzel gökyüzü çok severim, güzel şeyler beni çok alır.
O yaşta bir de süpersin.
Ama e, güzelliği sivriltmeye çalışmadım hiçbir zaman. Tabii ki güzel olmak benim de her zaman hoşuma gitti. İçinde rahat ettiğim, beni yansıtan bir şey, kıyafetin içinde olmak. Tabii bu da zamanla oturdu, bu stiller vesaireler. Nerelere gezildi, nereler. Ama <laughs> yani şey demek istedim orada da, yani güzellik e, pazarlanacak bir şey olmamalı. O zaman daha güzel oluyor.
Ama bu güzelliğini de zor gizlersin bence.
Ha, teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani hep şey oynadım. Ee, oynamak diyorum buna. Çünkü bir ara özellikle Bursa'da e, kadınlar beni tehlike olarak görmesin istedim. Ee, işte her şeyi çok iyi yaptığımı düşünmesinler. Onlara kendi eksikliklerini hatırlatmayayım ki biz sadece bir müzikle e, yuvarlanıp gidebilelim diye. Bazen doğru, bazen yanlış, bazen gereksiz hassasiyet bilmiyorum ama böyle aldığım kararlar vardı.
Yorucu hissediyor musun kendini sahnede çok enerjik olmanın?
Ya eskiden e, olduğum sahne personama ve eskiden olduğum kişiye baktığımda e, rahatsız olan insanları anlayabiliyorum. Yani oldular mı bilmiyorum, böyle bir şey hiç duymadım ama ay bu kız çok fazla ya deselerdi Anlayabilirdim çünkü çok hareket, çok hareketliydim.
Yo, bence görsel sanatı. Evet.
Çok enerjiktim. Yani özellikle çaldığımız bazı mekanlar, hani bir ara İstanbul gece hayatı küçüldü ya, kozi yerler daha popüler oldu.
Evet.
İki ayağımın sığdığı yerde zıplama ya zıplama. O kadar çok zıpladım, o kadar aşırı falan ama o zamanlar o enerjideydim ve e, sadece sahnede çıkabilen bir şey. Normalde e, günlük hayatımda çok durağanımdır. Alçak sesle konuşurum, çok zor hareket ederim. Yani kumandayı ayağım, ayağımla çek, çok
Ha, sakinsin.
E, <coughs> belli değil mi zaten?
sakin bir insan.
Baksana ne kadar geldiğinden beri çok.
Çok <laughs>
Şurada hanım hanımcık böyle
Çok naif aynı zamanda, evet.
çok sakin bir tipim aslında.
oturuyor.
Yani sadece hani e, ayda ya da yazları böyle bir enerji gelir falan, bir yine zıplarım ederim, dans ederim ama genel olarak ağır kanlı biriyimdir yani. Ama sahnede hayır, asla.
Çocukluğunda öyle miydi? Daha hareketli biriydin sanki.
Çocukluğum ağaçlarda geçti, ağaç tepelerinde ve anneye isyan, babaya hayır girmiyorum eve ya da insanları hani yöneteyim, sen şimdi şu ol ben bu olayım falan.
Oo.
Şey bir çocuk, erkek çocuğu gibi geçirdim. E bizim zamanımızda da çok şanslıydık. Sokaklarda oynamak çok güvenliydi. Mahalle hala yaşayan bir şeydi. Ee, ağaçlar, bahar geldiğinde her şeyi sokakta yaşıyorduk. Yazı, baharı, kışı, kışın kartopu oynuyorduk. O yüzden hareketliydim. Çok eve giren bir çocuk değildim. Yaramazdım da. Çok da kazalara uğrardım şimdi olduğu gibi.
Oo.
Çok düşerdim, çok vururdum kafamı. Adalet savunucusu. Birine haksızlık yaptığı zaman da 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 dan. <laughs> Herkes acı ilacımı tadardı yani.
Ya.
<laughs>
Girdiğin her ortamda da çok sivrilirmişsin. Hatta tanınmadığın dönemde bile her ortamın starı senmişsin.
Ya böyle bir gelip insanlar sorardı, pardon siz kimsiniz <laughs> falan diye. Yani ne bileyim, kendimi demek ki doğru ifade ettim. Bilemiyorum ama yani artık belli bir yaştan sonra sivrilmek için değil, aksine dikkat çekmemek için. Bir de kıvırcığım ya normalde.
Evet.
Evet.
Onun da dikkat çekmeme ihtimali yok tabii. Bazen böyle kimseyle selamlaşmamak için saçlarımı düz yaptığım olurdu. Kimse tanımazdı beni o halde falan diye.
<laughs> Çok güzel.
Harbiye hayalin var mı?
E tabii. Olmasın mı? <laughs> Bir kez Mabel'in e, Harbiye konserine konuk oldum. E, daha önce de Volkswagen Arena konserlerine konuk olmuştum. Orası gibi olacak diye düşündüm. Artık dedim hani ben çıktım daha önce <laughs> iki üç kez bulundum. Normal artık biraz daha yönetebilirim duygularımı diye ama adımı attığım an Harbiye'nin başka bir büyüsü olduğunu fark ettim. Ya biz biraz hani çok böyle lafı geçti hani eskiden Rumeli Hisarı konserleri gibi. Ya da gerçekten orada bir şey var. Gelenin geçenin o divaların enerjisini mi saklıyor bilmiyorum ama Harbiye çok büyülü bir yerdi. Ve tabii ki eskiden hep azımsar, azaltıp hayal kırıklığına uğramamak için galiba bir savunma mekanizması geliştirmişim sanırım. Olursa olur falan, ben zamana bıraktım, akışa bıraktım derdim. Şimdi hayır, hayalini kuruyorum. Yani az, hiçbir şeyi azaltmayı düşünmüyorum, çoğaltmayı düşünüyorum artık, ona odaklıyım.